Aslan yattığı yerden belli olur derler ya. Şevket Bey'in odasını bir görmek istedim. Aa, ne bu ya?
Tanıştırayım. Süpürge, Ferhunde, süpürge.
Memnun oldum. Küf kokuyor bu ev.
Pek bir şey kazandırmaz ama akmasa damlar.
Ya damlaya damlaya da göl olur. Biz de göle maya çalarız ya tutarsa diye.
Ne oldu?
Olacağı buydu. Tırnağım kırıldı işte. Ay kusura bakmayın, ben devam edemeyeceğim.
Bu kadarına da şükür.
Birinde ben de olsam dişimi kıracağım yani.
Sen de varsın Ferhunde.
Birinde yarım çıkmışım, birinde arkam dönük. Çok uğraştın mı bu pozları yakalamak için? Bıktım ya.
Ferhunde sen karıştır ver şunu hadi yavrum.
O işin ustası Fikret. Çok güzel karıştırır. Ay yine mi iş? Gelin oturun Allah aşkına.
Oturmakla olur mu kızım? Kim yapacak bunca işi?
Ben yapardım ama ellerim kremli.
Kim alır üç çocuklu dul adamı hayat?
Çocuklu ya da çocuksuz. Dullar revaçta.
Lafın gelişi söyledim canım.
Üzülmeyin. Ben de üzerime alınmadım.